Ölüyoruz amına kodum.
Buna bakalım.
Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı. Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor?
Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak.
Sağ ol Sevgili teyze. Jack 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım.
Demek 3. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Yes, okay. Alright.
Bana bunu açıkla. Kardeşim adam meal diyor. Meal bak burada 24. ayet. Hadi abi.
Evin ne kadar düzenli.
Hiç dağınık olmadım ya. Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değil lan.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır hayır. Ne kadar makarna bak ayrı ayrı mı? Makarna ne kadar?
Verdim ben.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan. Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır?
Kudurdum.com Bu kadar.
8 daha 3 oradan 6 8.
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam 3. soruda formül. He hatırladım tamam.
Aman ben oluyor be. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Ananı sikerim. Bizde kalsan oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki.
Ben alırım ya.
Murat bu bir çek bu gece kalsın başka hiç kalmadı. Ne olur bir çek. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa 3. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. <laughs> Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? Önemli değil baba. Ne olacak sonra alırız. Herkesin iPhone'u var benim yok.
Sağ olun, çok güzel.
Ha? Bana çay koy çay.
Yeah.
Bakkacan yaptın yiyecek mi? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Yeah. We climbed a mountain. Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım. Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama bu çocuğu sen kime
Kim geliyor tahtaya?
Aykut.
Ananın amı. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt.
44'le bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen sabahtan beri altına. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz.
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış. Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya o çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Pokemon garı kaçıyor.
Bir de idrar
Güzel ya Aykut Elmas başarılı abi. Kasa gönderilmiş 8. Evet 8'den gelmişti bu donate. Gülmeleriniz 8'e borçlusunuz. Hayırlı yayınlar. Abi indirim koduyla James Dunki'den mouse aldım. Kırmızı renginden çok Aso mouse. Çok Efso mu yazmak istedim? Çok Aso diyor abi.
Aso olsa duramazsın abi.
Aso diyor sadece. Ne demek Aso?
Ben bilmiyorum abi. Aso ne demek?
Asosun. Aa şey ya.
İki oğlu.
İzmit'te falan.
Devam mı?
Çok Aso mouse. Aso kıyak kane.
Abi devam o zaman. Devam. Okey. Devam de.
Çok kıyak mouse hesabı.
Evet devam demiş.
tahlili yapalım.
Asosun hacı.
Tabii ki ya.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe? Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Tamam baba kapattım. Hayır bas bir. Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti niye çıkıyorsun?
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani bu kadrosu var. Doğal olarak özelliği biliyorsunuz, onu doğal ayırabiliyormuşuz. Ama mesela
Ya bu güzel. Siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana. Ya anne! Anlamadı bilmediğin şeyleri niye alıyorsun? Bu ne ya? Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı?
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Hocam, hocam, hocam. Hocam, hocam.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza.
Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet.
Siktir git o zaman. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersin. Tamam ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık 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 sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e.
Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Selam anne, odamdayım. Sektöre. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba.
<laughs> Bir dakika ya. Beyler.
Düşede amına kodumun anahtarı düş. Mükemmel mükemmel. 2 saat sonra. Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu.
<laughs> Bu çok vardır ya. Size işte derslerde yardım etmek isteyip patlayan anne babalar.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be!
Sinan IRL değil mi bu arada?
Ayağına nazar değmesin.
Evet abi.
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu okumuyor ki? Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden? Anne gözüm yanıyor ya. Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık 4 saat sürecek. Ah. Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Çaldıran savaşı. Yeter ya! Siz ikiniz ayrılın!
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl! Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi. Allah'ım! Yavaş yavaş oluyor! Kanal D'de iyi akşamlar. Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Evet, İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin.
Everybody wants your body, so let's check.
Al bakalım şu okumuş pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dükkan kapısı al şunu. La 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 la. Hoş geldin yavrum. Amına koyayım STV'ye dönmüş. Küfretme işte zındır.
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam. Örtümü yıkat yok sefere mi çıkıyorsun? Geç. Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyur. Aykut
Ben aynı böyleydim ya beyler lisedeyken. Ne kadar rahatsızlık varsa verebiliyordum bütün insanlara. Arkaya oturdum. Lastikler, silgiler, sakızlar.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum hocam.
Ağlama be! Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim.
Hala öyleyim de bana müsaade etmiyorlar ya. Geçen Evrim paylaştı herhalde Instagram'da. Dedim meşale alalım yakalım evde yani. Hani hala o içimdeki böyle çılgın çocuk var da baskılıyorlar beni, durduruyorlar beyler.
Hacım yanarak ölmek istemezsin değil mi? <laughs> İstersen baskı alayım geleyim şimdi ben sana. Helyum helyum alayım mı, yakarsın belki.
Helyum benim midem çok şey yaptı ya Evrim bugün.
O yüzden işte bazı şeyleri yapmıyorsun.
Buradayız burada. Nasıl ses gitti ya? Kandırmayın oğlum. Nasıl ses gitti lan?
Büyük yalan.
Yok abi.
Ses var abi, ses var.
Hah, modlar anında müdahaleye alışmış artık. <clears throat> Beyler şu counter'a bir geçelim, birazdan yine izleriz olur mu? Güzel bir counter oynayacağız. Berk Espor Bey. Nerede?
Berk mısır mısır falan yiyor.
Oğlum benim bütün protein stoğumu tüketti ya. Spor için aldım bak.
Kusura bakmayın.
Ton balıklarım falan, canı sağ olsun, helal olsun ama bir daha bu ekranlarda aç bırakıyor falan deme, olur mu kardeşim?
Tabii abi.
Beyler çocuk şey ya, yemin ederim bak domuz gibi yiyoruz, hayvan gibi. Tamam mı? Adam yarım saat sonra açım diyor, açım diyor eve gelince. Çıldırmamak mümkün değil yani, şaka da değil. Açım abi, bir şeyler söylesek mi falan diyor böyle.
Abi adam genç, yiyor yakıyor yani.
Abi, Ekmek yemiyorum herhalde, ondan öyle oluyor ya. O ne ya?
Ekmek niye yemiyorsun lan? Oğlum ekmek yemezsen
Yok abi, ekmek yok evde, ne yapayım?
Hayda. <laughs> Arkadaşlar
Evde pasta yediriyoruz, ekmek yok diyor.
<laughs> Başlarınızı bekliyorum.
Of abi beyler bir şey buldum. Şeyden gelmiş. Kimden gelmiş? Rakım bokundan gelmiş abi. Turkish X-Men diyor. Turkish. Açıyorum şimdi size bak.
Hacım bir kulaklığı aç biz de duyalım ya.
Al.
Hoş geldin. Şeyden ses açsana.
Segard bak şimdi. Buraya geçemem.
Komanda X. Циклоп. Росомаха. Шельма. Гроза. Зверь.
Ahmet abi bu Eskişehirli biliyorsun değil mi?
Зверь.
<laughs> Bu olay Eskişehir.
Eskişehirli bakkal bu.
Hadi be.
Tabi tabi gaspa geliyorlar.
<laughs> Hala açık mı?
Bir açık şişe atıyor.
Gidelim mi yanına?
Şişe atıyor. Sırttan adamın kafayı çekiyor. İki kişiye one tap.
Yanına gidelim mi hacım?
Efsane ya. Ya beyler şimdi mağara diyenler var. Ben çok izlemiyorum böyle şeyleri.
Abi Ahmet abiyle vlog çekelim mi?
Çok YouTube'da takılan bir adam değilim.
Ahmet abinin yanına gidelim.
Ahmet abinin yanına gidelim mi lan beyler?
Gidelim abi gidelim.
Abi Ahmet abi molotof yapalım, molotof attıralım Ahmet abi.
Hacım bize de kızarsa bu telefon telefon ne?
Kaçarız koşar.
Kanka kaçamıyorsun işte bak kaçamıyorsun.
<laughs>
<laughs> Kaçamıyorsun. Ahmet abi Eskişehir'in gururudur. Delikanlı bir abimizdir.
Az kalsın milletvekili oluyordu ya.
Гамбит.
Tam bir...
Джубили.
Abi girmişti oylamalara, bayağı puan şey aldı.
Джин Грей и Профессор Икс.
Abi şu çok iyi. Harbi Profesör X yalnız bu adam.
Taksim cübiliyatıydı bu ya.
Tamam beyler, size söz bulalım. Bakarız abi adresine yayından sonra. En azından bir sakız almaya gideceğim oraya.
Abi bu çocuk ya.
<laughs> Abi. Düşek.
Abi bu çok iyi ya.
Asikome. Bu kavgaya giriyor değil mi abi buradan?
Ya ilk bu video ile o video ayrı da.
Aynen. Aynen.
В сериале
Bu adam dayak yemişti. Ben araştırmıştım olayı. Öyle indikten sonra yani süper kahraman inişi yapıyorsun böyle.
Feci dayak yiyor. Bir de arabanın üstünü yamultuyor ya, arabanın sahibi de giriyor buna kanka.
X-Men.
Ya oyun oynayalım biraz beyler be. Rakım boku attı. Eren Küçük Doğan.